Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ercan. Bugün sizlerle Minecraft Modlu Survival serisinin 16. bölümüyle beraberiz. Ve her şeye yeniden. Evet, her şeye yeniden arkadaşlar. Her şeye yeniden derken tüm her şeye yeniden başlıyorum. Kanala yeniden başlıyorum. Yani kanala yeniden başlamıyorum, yani olduğu yerden devam edeceğim. Ama ben video çekmeyi bırakmıştım. YouTube'u bıraktım, onu bıraktım, bunu bıraktım. Hepsine yeniden başladım arkadaşlar. Tüm oyunları bıraktım. En son attığım video hani o Ramazan bayramımız kutlu olsun videosu var ya. Ondan başka hiçbir oyun oynamadım arkadaşlar. İşte şimdi ilk defa oyunuma girdim. Kaç ay mı oldu, hafta mı oldu işte. Neyse işte yeni liseye falan başladım. Onun içinde bir sürü sıkıntı falan filan. Onlarla uğraş et. İşte öyle böyle derken oyunları falan da unutmuştum zaten iyice. Ben de dedim sizi kırmayayım, yeniden bir başlayayım hemen. Şöyle artı yanımıza olalım. Bu bölüm ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Burayı işte video öncesi bir şey yaptım böyle. Ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok ama ben bir şey bulacağım yapacak. Bilmiyorum ya, bir dışarıları gezelim bakalım ya. Özlemişim lan arazilerimi. Şuralara bak ya. Buraya ben gene o da baskını ya. <laughs> Neyse. Ben buraya Danteveyl süt ürünleri A.Ş'yi kuracaktım lan. Bakın oyun niye kasıyor diyorum. Slash toggle. Toggle down fall. Vay be, her şeyi hatırlıyorum ya. Abi ne kadar şekil ve cool bir çocuğum ya ben. O Q ile şey atıyorduk, doğru. Oh, ne günlerdi ya lan, şurada az mı şu şey yonca mıydı neydi, onlardan kırdık böyle dört yapraklı. Ne sağ tık mı ne yapınca açılıyordu böyle, içinden her şey çıkıyordu. Hadi bakalım bir tane yapalım. Sizin için çıkaracağım. Oo çıktı. Şunları bir atayım. Hadi bok çıkmasın. Kimmiş la bu? İnzivi şeysi. Neyse ne. Dur la, benim şura bok yeri mi? Aynen, burası benim bok çöplüğüm. Bura kalsın. Birkaç arkadaş da zaten. Ha, nasıl başladığımı da anlatayım size arkadaşlar hemen ben. Şu şekil başladım. Şimdi şu aşağıya düşebilsek. Hop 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 hop. Ah. Şöyle oldu. Ben şimdi arkadaşlar işte kaç o günden beri YouTube'daki kanala bile girmedim doğru düzgün. Lan kanala bir gireyim de gidip şöyle yorumlara falan bir bakayım dedim. Baktım işte yok bölüm, yeni bölüm niye çekmiyorsun da niye etmiyorsun da. Benim de sinirime gitti dedim lan bir çekeyim de kapak olsun falan diye. Tag life yapayım dedim. Dananana diye ötsün arkadaş şarkı dedim.
Ondan sonra işte böyle çekmeye başladım. Bak gayet girmiyor. Çimelim mi? Oo, duş almak hey süper. Kafan lanet olasıca. Su israfı seni. Hadi ya, ne yapalım bu bölüm? Sıkıldım. Durun. Şuradan bir kılıç mı bir şey alayım. Karıya gidelim. Hadi bakın sizi nereye götüreceğim. Uuu, çok güzel. Bakın bakın nereye gideceğiz şimdi. Bakın siz. Daha önce kimse gitmedi. Ama hiç kimse. Şimdi benle gideceksiniz adamım. Spider-Man, Spider-Man. Ulan şu hayatta her zaman Spider-Man olmak istemişimdir ya. Oo, çanklarıma bak. Arkadaşlar bu videoyu birazcık kısa tutabilirim. Bunun için kusura bakmayın. Ama bakın, bakın demiyorum. Bakmayın diyorum ya. Yani şu laftaki asalete bak ya. Lan araba mı geliyor? Ne yapıyor ya? Çok ses var. Şimdiden zaten oldu 5 dakika. Yarısı boşa gitti lan videonun. Şöyle çölden gidelim. Hep gittim buraları ya. Of. Arkadaşlar kule basacağız da. Ben burada basılmadı kule bırakmadım ya. O kadar ben paketi nereden topladım sanıyorsunuz? Bu bölüm ne yapsaydık ki acaba? Modlarla uğraşsaydık keşke. Neyse bir tane kule basayım. Çıkan her şeyi hayrına atacağım anasını satayım. Ne bok gelirse. Bakayım şöyle. Oo, nedir kule? Nedir kule? Ama basmışım tabii ki de. N miydi? Yok. M miydi? Yok. Hangi tuştu la? X mi? Hani. Köy. Şurada bir şey var. Oo, karamel ev. Karamel ev. Karamel. Kara. Ah, al sıçtık ya. Al. Al şuradaki şeyim de var. Şuna gidelim. İnşallah yer üstüdür bu kule. Hani? Nerede lan kule? Amına sokarım kuleye. Heh. Amına kodumun kulesine sikeceğim yapacağınız işi ya sokarım. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum. Buradan da çıkması ölüm harbi ya. Siktir gidin lan. Düş kahpe adam düş. Düş. Ölün. Ölün sizi lanetler. Lanetledim hepinizi. Ölün. Ölün sizi kahpeler. <laughs> İn aşağı in in in. Oo, golem golem golem. Tier 5. Hani tier? Hani tier 5'im? Amına sokarım yapacağın işi. Bakayım chest'te ne var? Şunu al, şunu al. Çı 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 çı. Siktir git. Şimdi çık yukarı.
Kapı çok uzak. Za. Aha. Hasiktir, bukta kaldık. Dur. Bunun bir özelliği vardı. F. Yok. J, K, L. R. Yok. F'yi aç. R, K. R ne yapıyordu? Ha. Şey oldum. Taşın toprağın içine girme şeyi. Bakın ben bu özelliğini çok seviyordum bu. Bundan yeni buldum. Hadi. Şimdi eve gidelim. T. Şuradan bir time set çekelim. Bir de slash kill yazalım da Allah'ım inşallah şeyim kapalıdır. Ay. Açıktır. Ha, açık. Bok çıkacağını bile bile açtım ya. Pakmak diyor ya. Bak benim gibi adama pak diyor ya. Pok diyor benim gibi adama ya. Sikeceğim pokunu da şeyini de ya. <clears throat> Neredeydi la? Anam. Feleğim şaştı arkadaşlar ya. Anam kasıyor, oyun kasıyor. Şu şuraya, şu şuraya. Şunu da at. Ender incisini de at. Tamam, bokları nereye atıyorduk benim? Çöpüm nerede? Çöpüm, çöp, çöp, çöp. O çöpüm canım çöpüm. Bu çöple az mı anılarımız geçti bizim? Hadi oluyor. Ana gitti elmas kılıç. Candy Club on a Spence. O şarkıyı söyler misiniz bize? Oo, Nightcrawler. Bir ara ağzımın yanlışlıkla adını söylerdim o pezevengin. Neyse hadi şunları da satalım. Ve sonra karıya gideceğiz. Ya ne yapsak ki ya? Only you. Benim elim nerede lan? Dur. R. Yok, R değil. F. Hı. Görünmez olmuşum abi. Ne yapsak ne yapsak ki ya? Hadi modlarla uğraşalım. Şöyle evin çatısını çıkalım. Dama çıkalım. Atlayalım aşağı. Şılap diye bokçuluğu gibi yapışalım. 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 Ne yapsak ki abi? Bakalım şöyle. Canavar yaratıcısı nasıl yapacağız ki bunu? Boşunu. Damız. Ateş. Ne yapsak ki bu bölüm? Şöyle güzel bir kale. Ha. Güzel olmaz mı? Oo, taş tuğlaları nasıl yapacağız? Yapılmıyor ki.
Bak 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 bak. <laughs> Ne yapsak abi ya? Yani modlara bir geleyim. Geleyim, geldim, geleyim, geldim, geldi geleceğim. Bu neymiş? Item pack pack. Medium. Allah Allah. Neymiş ki? Mod Miners Ring. Bu nasıl yap? Dur ya, şöyle güzel şekil şukul şeyler vardı. Onlar nerede ki? Akasya kayısı. Bu neymiş? Yün. Neymiş? Birch map. Allah Allah. Güzel bayağı şey varmış la. Bak şundan yapabiliriz ha. Otur, oturgaç, oturma şeysi. Götünüzü koyuyorsunuz, oturuyorsunuz. Çok güzel bir laf. Oo, dondurma makinesi. Ice cream, ice cream, ice cream. Ağzını kırayım. <laughs> Bak tili name. Bunlar neymiş ki lan? Güzel şeyler var ha. Harbi arkadaşlar. Bak bak, ana perde. Kırmızı yün, altın külçesi. Şey, cam kenarı. O benim camlara takmıştım ben onlardan. Shower. Duş kabini. Keskin kuvars. Dur dur dur. Ben bunlara kuvars bloğum varsa yapacağım. Kuvars bloğum varsa bende onlar. Christmas. Kuvars bloğum varsa bende onlar. Light. Şu nasıl yapılıyor ki? İnşallah vardır kuvars bloğum da. Şunlar yaparız. Bak bunlardan hiç yapasım yok. Niyetim yok onlara. Aa, Lucky Block. Ha, Custom House. Of ya, sevinmiştim. Gariban sevinmişti Lucky Block var diye. <laughs> Lucky Block, Lucky Block. Lucky Block, Lucky Block. Hadi şundan yapalım. Stick and yarım tahta. O nasıl bir cümle la? Stick and yarım tahta. Amına koyayım o cümleyi. Neyse, yapalım hadi. Stick, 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 stick. Çok doğru bir kelime çıkmıyor ağzımdan ama olsun, yapacak bir şey yok. Adı öyle. Stick, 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 stick. Daha stick. Çıbık, çabuk, çıbık, çabuk, çabuk. <laughs> Of, maksadı daşyak. Amına koyayım ortalığı. Hadi lan şu 3D crafting şeysi şeycisini de yapalım. 1 2. Amına koydum. Dur. Ben bunu yapacağım. Çözeceğim. Yıllar geçse bile yapacağım. Bakın bunu buraya koyuyoruz ya. Ben bunu buradan nasıl alacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Gülmeyin bana ama. Aha, aldım. Hayır. Hayır, ver bana onları. Ver. Hayır.
Pickaxe. Pickaxe'ım nerede? Allah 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 Allah. Kırıldı lan. Hadi şunu şuraya. Bunun içine ne koyuyoruz? Oo, cool. Ha, bu anda kullandığım texture pack'in adı da Herobrine PvP texture pack arkadaşlar. Çok güzel yani, ben severek izliyorum. <laughs> Severek kullandım bu texture pack. Gene bok videosu oldu her bölüm gibi. <laughs> Hadi ya, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, kafam sıkıldı. Bölümün adı her şeye yeniden boş bir bölüm olacak. Özlediniz mi beni, bakalım bir. Deneyelim sizi. Öyle mi lan? Ana, benim burada şeylerim vardı. Arkadaşlar. Benim burada ağaç çiftliğim yok muydu? Vardı. Allah Allah. Lan dünyanın ağacı vardı orada. Kesmedim de onları. Dur bir bakayım. Kestim mi ki acaba? Hatırlamıyorum. Dur. Ağaç chest hangisiydi, bu mu? Yok. Bakalım hepsine. Aa, kesmişim lan. Madenleri ne yaptım? Allah Allah. Vay anasını. Barışçıl. Barışçıl. Vay be. Ya ne yapsak ki? Hadi balık tutalım lan. Boş bir gün olsun. Olta mıydı, holta mıydı o? Hah. Olta. 3 stick, 2 ip. 3 adet stick. Stick, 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 stick. Evet, ev telefonu çaldı ve babam geliyor. Bu yüzden videoyu kapayacağım arkadaşlar. Lanet olsun. Ama merak etmeyin, eve girerken kapayacağım. Kızıyor çünkü video çekmeme. Çok kızgın bir babam var. Hem de çok. Hadi şu bereketsiz topraklarda balık tutalım. Dur ya, bir tane taktik vardı. Balıklar yağmursuz günde mi daha çok çıkardı? Ha arkadaşlar. Dur tam şöyle burunda. Şöyle. Halikas burnu buranın adı. Anam suya düştü. İmdat, yüzme bilmiyorum. Kurtar beni doktor. Hop. Evet arkadaşlar, bir oda baskını yedim ve orada balık yok. Balık tükenmiş. Balık haftaya gelecekmiş. Ben de o yüzden buraya geldim, bir de burayı deneyelim dedim. Bakalım bir böyle kuru günde deneyeceğim. Akşama kadar. Balık çıkmazsa Balık çıkmazsa şey yapacağım. Desenize. Yağmur yağdıracağım. Çünkü gerçekten yağmurda balık daha çok çıkar. Bakalım bu sefer yağmurda balık daha fazla çıkacak mı? Ama oyun barışçıl olduğundan balık çıkmayabilir mi? Ha? Ben neden böyle konuşuyordum? Ve herkes neden bu kadar suskundu ha? Neden? Abi oltaya balık vurmuyor. Oo balık, balık vurdu. Balığımı ver. Hani balık? Oltaya balık vurdu. Gördüm. Aa ben neydi o? Zıpkınlamadım. Şöyle bir ileri geri yapsaydım. Dur la. Dur la dur. Hı. Bakın şöyle yapınca daha yakın görünüyor. Zımpalıyorum. Zımpa, zırpa bir şeydi o. Olta batıp çıkarken balık geldi. Oba. Oba. <laughs> At çek yapsak mı ki? Balık çıkarma taktiği vardı ya. Neydi ki adı? Allah Allah. Dur. Bu da son çekişim ya. Balık çıkmazsa yağmur yağdıracağım. Hayır çıkmadı. Slash. Yukarı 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 yukarı. Togunda fall. Ya yağmur ya. Benden izin. Bakın yağmuru çekiyorum. Geldi. Yağsana lan. Hadi koçum bekliyoruz. Slash ve weather clear rain thunder rain. Hah. Yağsana lan. Ayarlar. Allah Allah. Neden yağmıyor? Gider bizim evin oralara yağar. Takında fal. Balığın gelmesini bekliyorum arkadaşlar.
Hadi balık kardeş. Hadi. Hadi. Ne oldu? Hadi lan. Hadi daha. Sikerim balığını da şeyini de ya. Ben çılgın mağaralarda çılgınca gezmek istiyorum. Ben çılgın çocuk Johnny Reis. Evet. Oo, çok güzel bir yere gidiyorum. Eminim. Bok çıktı. Yani bunca iniş, yürüyüş, gezme. Her bir bok bunun için miydi? Bir adet. Bak Minecraft'ın gene tür korkutucu müziği çaldı ve ben korkuyorum. Çok boş ve boktan bir bölüm olduğuna ben de <laughs> biliyorum arkadaşlar ama yani idare edin, ne yapayım. Yapacak bir şey bulamadım. Bakın köylü amcalarla hay hay merhaba merhaba diyelim. Bak demirden bok çıktı. O zümrüt istemiyorum. Ben zümrüt sevmem. Evet. Evet adamım, ben zümrüt sevmem. Nerede la? Ben o senin şapkanı sevdim. Senin şapkan benim. Senin şapkan da benim. Senin şapkan çok güzel. Ama seni de sevdim. Seni daha çok sevdim. Nereye gitti la diğer? Hadi bu evi de basalım. Bura boş. Bu evdekiler karıya gitti. Ve benim karnım aç. Evet adamım, karnım aç. Benim evin ilk hali la. <laughs> Neyse, köy bitti. Lanet olsun, köy bitti. Video kaç dakika oldu? Boş bir bölüm. Her şey yeniden ama çok boş bir bölüm. Bunun için sizi asla affetmeyeceğim. Öldüm ha. Öldüm ha. Benim gibi adam öldü. Abi bir bakıyorum videoya başlamamışım. <laughs> Allah kahretsin, oynamam. Durun lan, şuna bakacağım, dur. Buraya kömür mü koyacağız ki? Kömür, tavuk eti. Durun bir deneyelim. Şunu da yapıp videoyu kaparım. Fazla başınıza sıçtım biliyorum. Çiğ tavuk. Çiğ tavuk. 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 Altın at zırhı. Vay. Demiri de var la. Kömürüm yok mu la benim? Dur abi yukarıdan alırım varsa. Ana kömür yok la. Şansa bak. Benim gibi adamın evinde kömür yok ha. Slash. Game mode creative. Arkadaşlar siz bir şey görmediniz ki. Ne kömür mü alıyorum ben? Ne alıyorum la burada? Kömür mömür almıyorum ki ben. Değil mi yani? Burada tekçe ben bir şeyi araştırıyorum yani. Bir araştırma yapıyorum. Şuradan tavuk alayım. Çiğ balık alayım. Steak hala.
Şunu at. Sonra pirzola alalım. Et alalım. Tamam, yeter bu kadar. Fazla bokunu çıkarmayalım. Buradan da sıfırımızı enterladık mı? Uf. Bu nasıl çalışıyor ki? Yanmadı. Small fryer. Türkiye fryer. Raw. Patates. Patatesten raw French fry. Acaba patates mi yakacağız ki? Hela. Turşu muydu yemek yiyeceğiz? Patatesimiz lütfen olsun ve var. Evet adamım. Şöyle bir iki tane alalım. Bir tanesine 3 tane veriyorsun. Bunlar bize yeter. Hadi ya, merak ettim hadi. Bunlar neymiş? Yan. Raw fersene fry. Fry. Bu neyle yanıyor ki? Dur, yakacakların hepsini alalım. Kredi. Yanacak yakacak, yanacak yakacak. Zıptı çıktı, zıbıttı çıktı. Bir yağ alalım. Oil. Tuvalet. Ana tuvalet var. Tuvalet alacağım ben. Vegetable. <laughs> Duymadığınız bir şey. Kömür aldık. Odun kömürü. Alalım ve game mode'dan gene çıkalım. Game mode 0. Ben bunu yapana kadar buradayım arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Sizi ben asla bırakmam. Oo. Çok hızlı. Aa, tavuk bacağı. Bu ne oluyor? Ona güzelmiş lan, sevdim. Tavuk bacağı. Çok hom. Çok hom. Ay babam verdi sana. Şunu da alalım. Bu da yeter. Bir de balık şeyine de bakalım. Bir de şuna bakacağım. Raw French fry. Fish stick. Balık çubuğu. Bir de şunu da yiyelim de. Yani aklımız kalmasın arkadaşlar yani, anlatabiliyor muyum yani? French fry.
Allah benim belamı versin ya. Bakın. Oo, ben buldum. Oo. Güzel ıkınırım. Press F for fast. ESC ayarlar. Kontroller. F ile çakışan ne var? Hayır, yok. Bir dakika, şu F neredeydi? Normal F'nin yerine hemen bir şey koyalım. Sweet action. F yerine G yapalım. Hayır, G çakışıyor. H yapalım. Evet. Ikın ıkın ıkın. Shift F bir boka da yaramıyor. Kontroller. Yani o kadar ıkındığımız halde yani biz sıçamadık doğru düzgün ya. Biliyordum böyle olacağını. Bok çıktı. Seni buraya koyan anamına koyayım. Şunu dur, şunları atayım. Anam, tuvalete nimet attık, çarpılacağız. Bok yedik ha. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. <laughs> Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi. Yani beğenmediyseniz de beğenin de siz, ben anlarım yani, sıkıntı değil. Ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın yani. Hepsini atın siz ya. Kafanıza göre takılın işte. Ben ayarlarım, bakarım oradan. Sonra 300-500 takılın. Yeni hayatınızda, yeni başarınızda. Yeni hayatınızda, dur la unuttum. Yeni hayatınızda, yeni başarılarınızda, sevgilerle, sağlıkla, ben Danteveyl. Hoşça kalın.